Nasılsınız? Yeni bir yolculuğa başlıyoruz. Yeni çok güzel bir plan, çok güzel bir rota kurdum kendimize. Ve sizinle birlikte bu yolculuğa başlayacağız inşallah. Görmenizi istiyorum. Gayet çok güzel, böyle bayağı da büyük. Eski havaalanından sanırım altı kat daha büyük olduğu söyleniyor. Biz de bakalım, gezelim, görelim nasılmış. Bu arada kanalıma <laughs> heyecandan unuttum. Hoş geldiniz yoluma, yolculuğuma. Hoş geldiniz değerli arkadaşlarım. Beni bu yolda yalnız bırakmayın. Muhteşem bir rota bizi bekliyor. Harika yerler gezip göreceğiz. İlk e, gideceğimiz yer Diyarbakır ve oradan Mardin'e geçeceğiz. Mardin'de hep birlikte e, harika yerleri keşfetmeye inşallah birlikte başlayacağız. Şimdi size Ercan Havaalanı'nın giriş bölümünü gösteriyorum. Fehmi Ercan şu anda adını da Ercan Havaalanı Fehmi Ercan'dan almış. bin dokuz yüz yetmiş dört harekatında kendisi şehit olmuş ve havaalanına ismi verilmiş. Hemen havaalanının girişinde kendisiyle ilgili burada böyle bilgiler var.
Şehit olmuş Fehmi Ercan'ın ismi verilen Ercan Havaalanı'nda, yeni havaalanında geziyoruz. Görmüş olduğunuz gibi birçok otel var adamızda. Onların reklamları hemen bizi havaalanının girişinde, giden yolcu bölümünde karşılıyor. Birazcık böyle buraya gelmeden önce araştırma yaptım. Eskisinden altı kat daha büyük olduğunu söyledim. yirmi altı tane X-ray cihazı, altmış adet, altmış adet de check-in bölgesi varmış. kırk dört adet pasaport kontrolü var arkadaşlar. Noktası var. Gerçekten, e, gayet büyük. Böyle bir havaalanına adamızın ihtiyacı vardı. Şimdi biz, e, yavaş yavaş içeriye doğru geçişimizi yapalım. Orada görüşürüz. Şansımıza Sayın Cumhurbaşkanımız da Ercan Havaalanı'nda, kendisini burada gördük. Çok güzel oldu. Havaalanının girişinde görmüş olduğunuz gibi böyle A T M'ler var. İnsanlar burada para falan çekiyorlar. Bu da gayet güzel bir kolaylık olmuş. Görmüş olduğunuz gibi check-in kontuarları bayağı bir geniş. Böyle bir şey gerçekten Ercan'ın havaalanında görmek çok çok güzel oldu yeni havaalanında. İnsanlar daha rahat böyle seyahatlerini yapabilecekler. Daha diğer havaalanı çünkü bayağı bir küçüktü. Burada da insanlar görmüş olduğunuz gibi kapılarına falan bakabiliyorlar. Kıbrıs'ımıza böyle bir havaalanı gerçekten çok yakıştı. Şimdi biz de kendi check-in yerimizi bulup check-inleri yapalım ve diğer tarafa geçelim.
Check-in'imizi yaptık. Şimdi pasaport kontrole doğru yürüyoruz. Onu da halledip artık biraz dinleniriz ya da size havaalanını göstermeye devam ederim. Biraz fiyatlara falan bakarız. Öyle şimdi pasaport kontrolü doğru gidiyoruz. Pegasus'tan aldık biletimizi. Biz hep Pegasus'la e, uçuyoruz. Pegasus'u tercih ediyoruz. Çok ilgileniyorlar. Bayağı güzel bir sohbet de geçirdik. Selam olsun onlara, izleyecekler beni. Size polis kontrolüne girmeden hemen şöyle burayı da göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi havaalanı gerçekten bayağı büyük. Şöyle buraları da göstereyim. Her yeri görmüş olmanızı istiyorum. Ben nereyi görüyorsam siz de oraları görün. Hemen karşıda Pegasus'un yeri var. Biz tabii diğer en baş yerden yaptık check-in işlemimizi. Şimdi buradan da pasaport kontrolden diğer tarafa geçişimizi yapacağız. Nasıl buldunuz yeni havaalanını? Beğendiniz mi? Şimdiye kadar görüşleriniz nasıl? Yazın yorumlarda. Aynı zamanda kanalımı izliyorsanız, videolarımı beğeniyorsanız like yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Ee, abone ol butonunun hemen yanında böyle bir çan zil resmi var. Oraya basın, bildirimleri açın. Ben her zaman video yayınladığımda size bildirimler gelsin ve benim videolarımı izleme şansınız olsun. İlk siz ulaşırsınız belki. Şimdi yavaş yavaş biz pasaport kontrolü doğru geçeceğiz. Polis noktasından geçtikten sonra böyle güzel eserler koymuşlar. Ben de merak ettim. Çivilerle yapılmış bir melek. Sema Özdemir Akbel yapmış, gayet güzel. Hepsi onun eserleri. yirmi Temmuz'un sergi yapmış Sema Hanım. Onun eserleri. Gelmişken böyle inceleyelim, görelim. Gerçekten çok güzel. Polis noktasından geçtikten sonra hemen duty free'ler var. Onları gezelim bakalım. Size biraz fiyat falan belki söyleyebilirim.
Şimdi bir de yukarıya çıkalım. Yukarıda ne var ne yok onu da görelim. Size Ercan Havaalanı'nın her yerini gösteriyorum. Beraber geziyoruz. Evet, söylemiş olduğum gibi burada böyle yemek yiyebileceğiniz, dinlenebileceğiniz alanlar var. Kısaca böyle burayı da size göstereyim. Gerçekten çok güzel olmuş. Siz ne düşünüyorsunuz? Yazın yorumlarda. Ben gerçekten bayağı beğendim. Güzel olmuş. Yavaş yavaş gezelim. Hediyelik eşya alabileceğiniz böyle satış noktaları da var. Yeri yirmi beş euroymuş. Sabunlar falan. Değişik bir şey yapmışlar buraya da. Bekleme salonlarında bayağı geniş oturma yerleri var. Yani bu da güzel. Şimdi İstanbul uçağına yolcular alıyorlar. Tabii bizim daha var vaktimiz. O yüzden biraz oturup böyle dinlenelim. Şurada bir kahve molası verelim. Dinlenelim.
Artık kapıya doğru gitme vakti geldi. Yavaş yavaş uçağa alınacağız sanırım. Diyarbakır yolcusu kalmasın. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi uçağa doğru geçiyoruz. Yavaş yavaş ilerleyelim. Diyarbakır'a ilk defa gidiyoruz. Tabii biz oradan Mardin'e geçeceğiz. Tabii biraz böyle görmüş olacağız Diyarbakır'ı da. Merak ediyorum. Diyarbakır'dayız. Şimdi hemen bir dolmuş bulup otogara geçmemiz gerekiyor. Ve e, Mardin otobüsüne yetişmemiz lazım. Hızlı hızlı gidiyoruz. Şuradan taksi mi çevirsek acaba? Gelmişken Diyarbakır Caddesi'ni de gösterelim. Bayağı kalabalık.
Diyarbakır'da otogara geldik. Sağ olsunlar Diyarbakır'da çok tatlı bir çiftle tanıştık. Bizi otogara kadar getirdiler, aldılar. Çok mutluyum o yüzden. Şimdi otogarda Mardin otobüslerini aramaya çalışıyoruz, bulmaya çalışıyoruz. Umarım yetişmişizdir. Yoksa diğer otobüsü alacağız. Bakalım. Bayağı büyük böyle bir otogarı var.
Abi neresiydi?
Mardin!
Mardin ilçe otogarda yok muydu?
Bulamadık biz.
O zaman dokuzda Mardin seyahatin var. He. Oraya baktınız mı? Bak şu merdivenlerden içeri girin abi. İçeriden Mardin dolmuşları çıkıyor. Eğer varsa binin. Yoksa gelin burada dokuzda var abi. Abi.
Ha, tamam, teşekkürler.
Hadi canım.
Mardin otobüsü dokuz buçukta kalkacakmış ama ilçe otobüsleri varmış burada. Şimdi biz oraya doğru gidiyoruz. Bizi oraya yönlendirdi. Geldiğimiz yolu yeniden yürüyeceğiz. Bayağı zorlanıyoruz sırt çantalarıyla. Bakalım yürüyelim. Evet arkadaşlar, küçük olan otogara, Batı Otogarı'na geldik. Diyarbakır Batı Otogarı. Buradan Mardin araçlarını alıp yola devam edeceğiz. Hangisi olduğunu bilmiyorum, soracağız şimdi. Hangisi Mardin? Heh. Çok şükür bulabildik, kaçırmadık. Yoksa dokuza, dokuz buçuğa kadar falan beklememiz gerekirdi. Şimdi biz yerleşelim. Çok yorulduk bütün gün. Yorulduk. <laughs> Evet, biniyoruz şimdi. Belli yorgunuz. Şimdi burada güzelce uyuyacağız. Tabii ondan önce benim biraz işlerim var. Onları halledip ondan sonra dinleneceğiz. Yarın sabah gezimiz başlıyor. Ee, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. İnanılmaz bu yoruldum. Ee, <laughs> gördüğünüz gibi gözlerim de <laughs> felaket olmuş. Ee, kanalıma abone olun. Beni bu yolda destekleyin. Ee, videolarımı beğeniyorsanız like yapın. İzlemek yani vaktiniz yoksa da sürekli izleyemiyorsanız açın dönsün, izlenme sayısı alayım. Bu benim için çok önemli. Abone ol butonunun hemen yanında çan böyle var, zil. Ona basın, benim videolarıma daha kolay ulaşırsınız. Bildirimleri açın yani. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere yarın. Bana iyi geceler. Bay bay.